Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle hayırlı pazarlar diliyorum siz değerli kardeşlerime. Ve umarım artık biliyorsunuz kısıtlamalar da bittiğine göre normal hayatımıza geri döndük ve şekillendirmeye devam ediyoruz. Ve gelelim bugünkü videomuzun konusuna. Arkadaşlar bildiğiniz gibi boyut bölümünde iblis ve büyülü cephede girip kesebileceğimiz bazı yaratıklar var ve bu yaratıkların verdiği av puanları var. Şöyle üst tarafta gördüğünüz gibi şu an mesela Baal'ın puanı 15 iken işte Altaç'ın puanı 10. Şimdi bu puanlar ne işe yarayacak? Siz bunları neye göre kovalamalısınız? Ve kovaladığınız zaman size ne gibi ödüller veriyor? Bunların bazı sistemleri var. Mesela şu anda ben pek kovalamıyorum ama biz girelim. Bizim canavar Altaç'ı keserken ben de size bunun izahını yapayım. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir boyut avı var. Boyut avında sizin kastığınız bazı puanlara nazaran size verdiği bazı ödüller var. Gördüğünüz sıra. Şimdi ödüllere genel bakış yaptığımız zaman en alttan baktığında bakın burada ödüller var. En birinci olduğunuz zaman zaten kutsal atak taşı veriyor. Zaten bunu da alma olasılığınız neredeyse zor denecek kadar zor, yani gerçekten zor. Ama imkansız değil tabii ki de. Şimdi şöyle yapalım. Mesela örnek veriyorum. Burada birinciliğe koşturanlar sıralamayı görüntülediğimiz zaman şu anda Samurai, evet Samurai sıralamada birinciymiş. Bunun da itemlarını görebiliyor. Başka serverda olduğu için ne yazık ki göremiyoruz arkadaşlar. Ama durum itibariyle en son yani puan sıralamasında 21 ile 50'ye giderseniz 3 tane ejderha sav taşı veriyor. Sadece birinci olmanız doğrultusunda size ejderha atak, kutsal atak taşıyla kutsal sav taşı veriyor. Yani uzun lafın kısası buraya fazla abanmanız size bir şey kazandırmıyor arkadaşlar. Ama lonca sıralama ödüllerinde burada bir takım alacağınız puan ödüller sadece lonca katkı puanları veriyor. Yani genel anlamıyla baktığınız zaman burada kendinizi kasıntı yapıp 15 puanlıkları kesmeniz mesele değil arkadaşlar. Doğrusunu söylemek gerekirse fazla da kendinizi burada kasmayın derim. Benden naçizane tavsiye. Evet, bunu da kestik bu arada. Şöyle toplayalım. Evet. Tamamdır şu anda. Ödüllerimizi topladık. K7 aksesuar sandığı verdi. Şuradan gereksizleri çöpe atalım. Gitsin.
Evet. Ondan sonra neye değinebiliriz? Şu anda sınırsız VIP muhabbeti geldi bildiğiniz gibi. Kalıcı VIP yani. O da burada ne diyormuş şimdi? Nihai avantaj kilidini açmak için kalıcı VIP satın al demiş. 980 buradan yakut veriyor. Artı falan falan filan filan. Yani genel itibariyle bizden 15 dolar istiyor oyun. Kalıcı VIP'e sahip olmamız için. Klima da üstüme vuruyor. Şunu şöyle biraz yukarı kaldıralım. Aynen öyle. 139 TL'ymiş. Tabii ki de gereksiz yani. Bazı fonlar var. Yaramayacak şeyler. Ama bizim de bu arada bir şeyler satmamız lazım. Çünkü yakın zamanda 100 elmasa ihtiyacımız var. Ufak tefek satılması gereken itemler bulup satmam lazım arkadaşlar. Şimdi bunlar para eder. Şu zirzibilleri satalım gitsin. Buradan bir kademe 15. Buradan bir kademe 13. Başka var mı? Kademe 11. Kademe 9. Başka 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 başka. Sen de koyun, belki alırlar. Şöyle bir 100 elmas toplayacak kadar satalım ki. Şimdi bunu koleksiyon için isterler büyük ihtimal. Şöyle bunu 75 yapalım. Alıcılar için ideal olsun. Toplayan toplamıştır gerçi ama gene de koyalım. Bunu da 75 yapalım arkadaşlar. Koleksiyonlarını eklesinler. Çünkü artık herkes hemen hemen koleksiyonları bitirdiği için tahminimce fazla abartmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Şöyle devam edelim. 55. Pantolonu da koyduk 55'e. Sen çok para edeceğini zannetmiyorum. Seni 25'e koyalım. Ufak ufak. Seni 70 yapalım. Seni 20 yapalım. Başka var mı 3 yıldız? Seni 15 yapalım. Bir tane de ne satabiliriz? Bunu koyalım. Evet, bu sayede şu anda ufaktan bir kıvılcım olur müzayede evinden. Hiç yoktansa işimizi görür diye düşünüyorum arkadaşlar. Buradan devam edelim. Başka nelerimiz varmış yapabileceğimiz. Dün fal çekilişi vardı ama katılmadım. Elmasım olmadığı için.
O yüzden orası dura dursun. Şöyle sentezlerden bir oymalara bakalım. Oymalarda neleri değerlendirebilirsiniz? Yeni başladığınız zaman nelere alabilirsiniz? Mesela örnek veriyorum. Burada katliam oymasını atak ve isabet almalısınız. Kesinlikle. Üzerinizde işe yapar. Bu da çeviklik oyması. Yani sizi daha seri yapar. Bunu da almalısınız. Birinci, ikinci ve üçüncü ve dördüncüyü alabilme olasılığınız varsa ilk dördünü mutlaka yapmalısınız arkadaşlar. Benden size tavsiye. Şöyle turuncularda bizim ne kadar şeyimiz var şu an? 7500 mesela. Kırmızıya bir geldiğimiz zaman burada bu lazım mı? Değil bence. Dur bakalım bir. ZN ve kritik. Bizim bir oymalarımıza bakalım. Oymalarımızda neler varmış? Oymalarımızda neler var? Burada bir sağ demişiz. Tekrardan bir gelelim. İşimize yarayacak kırmızılara bir bakalım. Bu neymiş? Ekipman sav iş yapabilir. Evet, bu önemli. Titan oyması, temel SP, bunu da geç. Neyse şimdilik. Sağlamlık ve sav demiş. Defans veriyor. Şimdi normalde biz bunun turuncusunu kullanıyoruz. Doğru mu? Bir bakalım. Evet, şu anda bizde bunun turuncusu var. Şimdi ekstra olarak o zaman şöyle yapacağız. Arkadaşlar. Şuradan kırmızıya tıklayıp evet, bunu sağlamlığı alabiliriz. Bence. Şimdi burada iki tane var. Bizim üzerimizde olanı buraya koymaması lazım. Ya da bunu parçalayıp mı öyle yapıp dağıtsak? Çünkü ikisini birden yaparsak olmaz. Çünkü bütün gücü ona verir. Ekipman temel SP %70. Bence titan oymasını alalım. Aynen. Titan oymasını alalım. Üzerine direkt giydim onu. Nerede bizim yeni yaptığımız oyma? Allah Allah, ben niye görmüyorum? Ha, burada. Titan oymasını yapınca bizim buradaki boşa düştü. Aslında bir bakıma iyi oldu. Şöyle yapalım. Şunu bir parçalarına ayıralım. Arkadaşlar. Şunu bir çıkaralım.
Şimdi oradan bir sentezlemeye geldiğimiz zaman iki kat turuncuda şu anda aynen bir tane daha basabilme şansımız var. Geç bunu. Bu var mı üzerimizde? Yok. Bunu sentezle. Bunu bir yuvarlarsak. Şimdi biz bunu zaten şu an sentezleme şansımız yok da. Bu kritik veriyor. Bunu yükselteceğiz. Yükselt diyelim. 45'ler seviyesine getirirsek yeterli olur. Aynen. Şu anda 100K 100K SG veriyor zaten. Zaten diğerini sentezlediğimiz için direkt yıldızını da verdik. Aynen öyle. Evet. Şu anda en azından bir takım fazladan alabilmiş olduk. SG diyelim. En azından işimizi görmüş oldu arkadaşlar. Şöyle bir girmişken de hakkını yapak da kalsın üzerimizde. Ona veririz. Acelesi yok. Sonra tekrardan oymamıza geri dönelim arkadaşlar. Şu anda ne durumdayız? Burada bir iki tane basılı olan bir atakla ekipman var. Tamam, güzel. Şu anda üstümüz oturdu. Yalnız bunu şurada bir tane iki kat kırmızı. Dur bakayım bir. Bu değil. Bu değil. Heh. Bu. Aslında bunu yapsak daha iyi olur ama biz bunun turuncusunu kullandığımız için şu anda kırmızısına gerek duymadık arkadaşlar. Buradan da iki tane varmış. Moru yükseltmek için güç yükseltiyorsun. Bence güzel. Bunu da alalım. İşimize yarayan bir şey pek vermiyor ama en azından bu sayede oymalarda küçük bir işlem yapmış olduk. Oradan da bir SG katkısı sağladık. İşimizi görür yani, görmez diye bir şey yok. Bayağı da bir büyülü yüzük parçası da aldık ha bu arada. Şöyle bir bakalım hele kaç tane olmuş.
Ha, geçenlerde bir tane sentezledim aynen. Şu anda eksikte bir tane daha yeşil lazım. O yeşili de yaparsak onu da bir yıldız yapacağız. Geriye bir diriliş yüzüğü kalıyor. Ondan sonrası Allah kerim arkadaşlar diyorum. Şunu da bir kapatalım şöyle. Gördüğünüz gibi hem oymaları hem de boyut avına bir değinme yaptık. En azından sizler de bununla bu denli bunu işleme alıp işinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Benden size tavsiye. Çünkü oyunda biliyorsunuz ki oymalar ciddi değer kazandırıyor ve çok sağlam bir şekilde fark ettiriyor. Çünkü şu anda benim gerçi oyma gücüm 17 milyon ama içeriği iyi. İşimizi görecek bir şekilde. Sizler de bunları bu şekilde değerlendirin derim arkadaşlar. En azından işinizi görür. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayın.